Yepyeni bir video ile herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Asya metasına göre bir video çekeceğiz. Asya metasında top lane'e Esmeralda'yı kullanıyorlar, fazlasıyla kullanıyorlar. İki kişiye karşı çok rahat bir şekilde tutabiliyor. 4 level olduğu zaman bir kişiyi bile çıkarabiliyor. İnfazla oynuyorlar. Ona göre bir video çekmek istedim bugün. Top lane'e Esmeralda'mı attım da baba bu kiminin <laughs> nicki? Kiminin nicki ne lan öyle? <laughs> Neyse ben okumayayım şunu, okuyunca şey oluyor. Sakın okumayın ha Nick'i arkadaşlar. Sakın ha. Sonra yanlış şey olur. Piç ya, yaptığın nick'e bak.
Welcome to Mobile Legends!
Baskınımızı aldık. Cooldown botu falan alamam.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Manam biter. GG olur. Yok olurum.
All troops deployed!
Bekleme yok. Mana elime botu çıkayım geçeyim ya. Yey yey yey. Umarım önden mi görüş almazlar. Önden itebilir miyim burayı? Hadi iterim burayı. Itachi bu sefer. Dur bunları susturayım da. Oh pardon, 44 yazıyor sandım üstümde. 45'e doğru bir timing yaptım da tutmadı.
私を ダンスに誘わないの。
Akdeniz'i aldınız mı kankalar?
星 は私の味方よ。
Ya bunu alsam benim mana biter de. Neyse alayım bari.
信仰の伝承のため、倒れるわけにはいかないわ。あなたの企みなど、すでにお見通しよ。
First blood!
Neyse düzitle vuracağım. Mana harcamak istemiyorum.
An enemy has been slain!
Vur keke vur. Vur. Okey. Nice, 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 nice.
こんな記憶がなければいいのに。
Bir 4 olayım. Ananın şeyi atmayı unuttum skillimi. Evet beyler, teşekkürler yengeç için.
私 と 踊りましょう。
Niye bir 4 olayım o zaman görüşeceğiz. Uf, orada fight var. Şu mid farmı çok free duruyor. Çok free duruyor. Şimdi direkt roam, seri roam, seri roam.
Enemy has been slain!
Seri roam. Lancelot neredesin?
Initiate
星は私の味方よ。
Sisile. Ah be Lolita. Sisili sen böyle Hilda'yla böyle bam diye atlasalar infazım var. İnfazıma güvendiğim için direkt öyle plup yaptım da Hilda ne yapıyorsun kankam sen ne yapıyorsun sen? Cüneyt Arkın mısın sen?
Initiate retreat.
あなたの企みなど。
Free orman.
Ally has been slain.
Eyvallah kankam. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Şimdi kule altına girmiş gibi yapmış ki. Canı ne arada öldü onun?
私をダンスに誘わないの？
Oğlum bekleyin lan. Ulti atacak. Şöyle bir fake atalım. Hadi bakalım.
Turtle resurrecting soon.
Bak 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 bak. Nasıl da Itachi'yi kesmeye çalışıyorlar. Bak sen şunlara bak. Uuu.
この戦いは
An ally has been
Selamun aleyküm amcaoğulları. Sen gel infazla indireyim seni. Gel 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 sen de gel.
信仰の 伝承のため、倒れるわけにはいかないわ。
Aha da fail oldu. Hadi. Yok gidemem. Ölürüm yoksa. Oğlum bizim Hilda var ya, Terminator, yemin ediyorum Terminator. Böyle oyuncular lazım işte böyle
私 と踊りましょう。
azman gibi oynayacak, böyle deli gibi oynayacak. Bakın bunu ben alayım be.
slain the turtle.
Şunu alayım bari.
こんな記憶がなければいいのに。
Hiç düşünmüyorsunuz beni. İstemiyorsunuz Itachi'de bir şeyler alsın. Evet abi. <clears throat> Şurayı itelim şöyle.
この
Videoyu açtım değil mi? Ha, kayıt devam ediyor. Geçen maç <laughs> video çektim. Kaydı başlatmayı unutmuşum. Arkadaşlar 15 dakika boşa konuştum. Şimdi size de ne kadar üzücü değil mi ya?
星は私の味方よ。
Kanka.
私をダンスに誘わないの？
Q'nun kullandığım mıydı? Son anda şey oldu ya. Neyse NP bizimkiler oraya alıyor. Buraya ulti ile alacağım.
Request backup.
こんな記憶がなければいいのに。
Çok güzel.
Our turret has been destroyed.
Şimdi taktik yapalım arkadan. Arkadan tırcı gibi dolaşma taktiği.
この戦いの結果はもう分かっているわ。
Ama arkadaş.
Launch attack. Your team
Aha gördüm gördüm seni gördüm seni gördüm seni kanka.
An ally has
Tamam infaz attım bari. De Kagura özür dilerim kanka, seni geç gördüm ya. My bad. Senin ölmen biraz benim hatam.
私をダンスに誘わないの？
An enemy has been slain.
Ulti atma, direkt keseriz.
Double kill.
Ha, Grok 6 kere öldü. Rakip takım sövmeye başladı. Hemen chat'i yok edelim. Chat'i kapatalım. Grok nerf'lü arkadaşlar şu an. Grok cidden biraz kötü durumda. Şu an range'inin,
Turtle resurrecting
記憶が
yani
soon.
なければいいのに。
pasifinin range'i kısaldı. Çok kolay stun yiyor artık. Geliyor mu abiler oraya?
Request backup.
あなたの企みなど、未練の私よ。
Oo, çok kötü oynadım. Ama sen benim üstüme gelme, keserim seni yoksa.
信仰の伝承のため、倒れるわけにはいかないわ。
Nana slow'dan izin vermiyor ki.
Unstoppable! Shut down. Mega kill!
Çok güzel aldım onu. Çalıda göstermeyeceğim kendimi. Ultim döndüğü zaman atlayacağım oraya.
An ally has been slain. Unstoppable! Request backup.
<laughs> İnfaz çok iyi ya.
私と踊りましょう。
La Minyon nereye gidiyorum, ben buradayım.
Initiate retreat.
Arkadaşlar bir tane konsantre alacağım şimdi.
私をダン スに誘わないの？
Konsantreden sonra kain alacağım.
こんな記憶がなければいいのに。
Böyle dürtelim çıkalım. Tamam, dürttük abi. Oğlum ne oluyor lan, deprem mi oluyor? Benim götüm sallandı hafif koltuk. Lan ne lanet bir 2020'deyiz ya.
Slain. An ally has been slain.
2021'e girdiğimiz zaman arkadaşlar biz 2021'e değil 2021 bizi kutlayacak.
星は私 の
Diyecek ki hele şükür geldiniz.
Enemy has been slain.
Oğlum ne oldu lan? Grok duvar mı attı bana?
Slain.
Minyon gel bak ben buradayım. Minyon nereye gidiyorsun ya? Bu oyun güncellemeden sonra minyonları da bozdu ha. Bak gidiyor, bak gidiyor oğlum, buradayım.
私と踊りましょう。
Oo geliyorum kankam.
An ally has been slain. Destroyed a turret. Launch attack. Our turret is under attack.
Tavşana bak nasıl geliyor ya. Bundan tavşandan nefret ediyorum.
信仰の伝承のため、倒れ るわけにはいかないわ。
Devam edelim şöyle. Akdeniz mi alırım bir dal. Ama Kagura bunu salmalısın bana.
Initiate retreat.
Ben aralarına atladığım için ben alayım.
なければいいのに。
O turtle alıyorlar. Hücum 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 hücum.
Request backup.
An ally has slain the turtle.
Onunun bu damage ne? Ha, Grok 2 ulti tutturamadı. Bizimki AFK mı? Ne yapıyor?
An enemy has been slain.
Kimi biraz vurmaya başlamış ya.
An enemy has been slain.
Onu teklerim ben.
星は私の味方よ。
Şöyle görüş almaya çalışacağım. Girmeyeyim oraya direkt. Çıkalım bir tur. Gideyim taptaki farmları alayım ben.
信 仰の伝承 のため、倒れるわけにはいかないわ。
Launch attack.
Lancelot'un farmı kötü değil bu arada.
Our turret is under attack.
あなたの企みなど、すでにお見通し。
Request backup.
私をダンスに誘わないの？
Güzel darlıyorlar beni.
Our turret has been destroyed.
4 kişiler. Ondan dolayı agresiflik yapmayacağım buraya. Kagura gelirse belki. Hylos da burada.
信仰の伝承のため、倒れるわけにはいかないわ。
Burası 3. Bir ulti atarsa Kimi'ye?
An ally has been slain.
Abi infazın range'i yetmedi. Bylos bırakmaz benim peşimi. Ama ben de onun peşine bırakmam.
An ally has been slain.
この戦いの結果は、もう分かっているわ。星は私。
Abi Q'yu basabilsem gideceğim Kimi'ye infaz atacağım ya. Lan gelin atlayın işte aralarına atlayın ya. Hilda, Lolita, bak kanka ölümsüzlüğüm var, gelsene ya. Sen Terminator değil misin?
もう、地獄を 見たことあるんだ。
Direkt atla arasına ya. Neyse abi şunu alalım. <clears throat> Yalnız farm attılar adamlar. Şu an farmları bizden üstün. Oğlum bizim Kopol'un bu build'e bak lan. Kopol mudur, Popol mudur?
Our turret is under attack. An enemy has been slain.
Çok tuhaf bir build'i var. Neyse maça odaklanalım da ben farmda çok geri kaldım.
私と踊りましょう。この戦いの結果は、もう分かっているわ。
You have slain an enemy.
Çok güzel Kagura.
Enemy killing spree.
Maalesef lol. Bunu keseriz.
こんな記憶が なければいいのに。
Bunu keseriz. Kopol atla. Tamam, infaza gerek yok.
Down.
Büyük ihtimal Kimi şeyini kullandı, saflaştırını.
あなたの企みなど、すで にお見通しよ。
Burada minyonlar girerken atlayacağım direkt Kimi'ye. Umarım Hylos görüşümü vermez. Dememe kalmadan görüşümü verdi. Kopol solo alır değil mi? Solo alır aynen.
私と踊りましょう。
Abi ultimi bozdu ya. Şaka gibi. Ama çalacak ki. Çaldı ya. Of.
Your team destroyed a
Kimse gelip tutmuyor ki. Lolita şu adama baksanız keşke.
enemy has been slain. Killing spree. Shut down. Double kill.
こんな記憶がなければいいのに。
Tankın rakip suikastçıyı orada darlaması lazım.
あなたの企み などすでにお見通しよ。
Your team destroyed a turret.
Ha, minyonlar da çok büyük ya.
私と踊りましょう。
Şimdi büyük minyonları tutmaya bakalım biz.
Backup.
Af, CC yedim, ultim bozuldu ya.
Mega kill.
Esmeralda da küçük bir CC yiyince direkt ultisi bozuluyor. Bunu salar mısın?
Initiate retreat.
Bak git kendi blue'unu alırsın Kagura. Bak kankam kendi blue'un çıkacak, alırdın da.
こんな記憶がなければいいのに。
Kurtardım seni, kurtardım. İnfaz da attım.
Slain an enemy.
Kagura bu
Our turret is under attack.
bana buff'ı salarak bir teşekkürü borçlusun.
この戦いの結果はもう分かっているわ。
Eyvallah, teşekkürler.
私と踊りましょう。
Ha, Blue'yu aldık şimdi kalkan biriktirebileceğiz üstümüzde.
An enemy has been slain. Request backup.
こ
Enemy has
Adamın nickini yani şey diye okuyacaktım. Şeyi kestik diye okuyacaktım da okumadım, vazgeçtim.
の戦いの結果は、
unstoppable.
信仰の紋章のため倒れるわけにはいかないわ。
Killing spree.
私と踊りましょう。
Ölmedim o. Lol. Çok fazla kalkanım var ya. Bana bir şey yapamazlar.
Your team destroyed a turret.
<clears throat> Şuraya biraz kalkan biriktiriyorum burada. Fight olursa direkt atlayacağım kalkan ile çünkü. Buff çıktı. Kalkanımı hala biriktiriyorum. Üstündeki kalkanı görüyorsunuz. Hilda sakın bu ormanı alma. Bu kalkanımız bozulmadı.
星は私の味方よ。
Abi infazım olsa bunu tekleyeceğim ya. İnfazım yok. Mesela kuleye vurayım abi.
Monster kill.
あなたの企みなど、すでにお見通しよ。
Blue bitti.
ええ。
Wow wow.
You have been slain.
Lancelot ve Nana
Godlike.
bildiğin tek yedim orada. Çok bütün hasarı ben aldım. Yani bütün hasar bende kaldı orada. Şimdi o buzu aldıktan sonra peki yok mu bizim bir şey almamız?
Lord resurrecting soon.
Tank kasmayalım mı? Hı?
Request backup.
Bakıyorum da.
Request backup.
Hızı alsam mı acaba, almasam mı? Alsam mı almasam mı? Abi bak bir Lord daha çaldı. Tamam Lancelot ölüymüş, çalamazlar. Sadece Lord'u Grock çalabilir. O da geldi çaldı. Aa çalamadı.
Ally has slain Lord.
Grock nereye attın lan kafayı?
Legendary.
Şu Lord'un şu yan duvarına vursa kesmişti Kagura'yı. Da şeyin damage'i vurmadı. Yalnız bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Top solo Esmeralda cidden iş yapıyor. Hem hasar atıyor hem tanklıyor. Hayır hayır, geldim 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 kanka kurtarmaya.
Shut down.
ええ。
An enemy has been slain.
Ah be Kagura.
Legendary.
Yetişemedim kankam be.
Shut down.
Popolumuz da öldü. Popol popol.
この戦いの結果は、もう分かっているわ。
Your team destroyed a turret.
Kankam Lord var mı orada? Aa Lord varmış orada.
私にダンス な ど分はないの。
Ama ben bunu alacağım.
信仰の伝承のため、倒れる。
Request backup. You have slain an enemy.
Free kill. Free kill Itachi.
この戦いの結果は、もう分かっているわ。
Bunu almalıyım. Manam bitiyor. Abi şu üstüme kalkana bakar mısınız arkadaşlar?
私 と踊りましょう。
Initiate retreat.
こんな記憶がなければいい。
Bir şey söyleyeyim mi? Red'im de var şu an. Vurduğumu güzel bir kıvama sokarım.
あなたの企みなど、すでにお見通しよ。
Flash. Abi ikilemde kaldım. Nereye atlasam diye de Grock'a atlayayım bari.
私をダンス。
You have slain an enemy.
Oo, oo.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Çok güzel be. İnfazı biraz erken atmak zorunda kaldım dedim. Direkt aradan çıksın eleman.
こ の戦いの結果は、もう分かっているわ。
Can biraz buradan biraz can doldurmam lazım.
あなたの企みなど、すでにお見通しよ。
Şimdi gireceğim.
私をダンスに誘わないの？
Kes abi onu. Abi nasıl ölmez o ya? Aa, na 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 na. Kule bende.
こんな記憶がなければ いいのに。
İnfazını dördüğü zaman atlayacağım. Kimiye? Kimi demeç yemiyor yoksa. Redleri çıkıyor, redleri. Kimi o red'i alırsa sıkıntı. Tamam, Kimi öldü? Of. Ben tam kaçarken W attı ya. Ben öldüm ya. Abi ya, Q atamıyorum.
You have been slain.
Na nefret ediyorum. Nana, Nana senden nefret ediyorum ya.
ないよね。
Çok kanser bir hero'sun ya. Cidden çok lanet ya. Çok lanet değil mi arkadaşlar Nana? Sizin oyunda en nefret ettiğiniz hero hangisi? Ben Nana'dan nefret ediyorum abi. Böyle hero olmaz olsun ya. Cidden böyle hero olmaz olsun. Yalnız Kagura ölmemen lazım.
An ally has been slain.
Canımın içi çok öndesiniz. Bak Lancelot tekler. Aman diyeyim. Yapmayın şöyle şeyler. Aman aman aman. Ben önde tanklıyorum.
Initiate retreat.
Hasarı siz vuracaksınız. Hilda al, yersin onu, yersin yersin.
Lord resurrecting soon.
Hilda var ya hepsini yer. Lan kes onu anayı lan. Hadi benim için kes be.
An enemy has been slain.
Hadi be. Hilda baba. Ben bir Hilda videosu çekeyim ya. Top solo Hilda videosu gelmez mi arkadaşlar?
Initiate retreat.
Akar bence, rakibi böyle kanser edelim. Beyler dikkat edin. Bizim Kopol öldü sanırım. Oraya gitsem bile yetişemem.
あなたの企みなど。
An ally has been slain.
Aynen öldü.
Mega kill!
Buff'ı almak zorundayım.
An enemy has been slain.
Steam bozuldu ya.
Shut down. You have slain an enemy.
Çok güzel geldim. Bizim adamlar öldü ama. Tamam, onların buff'ını alalım Kagura'ya. Kagura gel al bunu.
Attack! Request backup.
O almış zaten.
この戦いの結果はもう分かっている。
Hadi ulti atayım da belki keseriz.
私をダンスに誘わないの？
An ally has been slain.
Çarp attı ya. Nana geldi, çık abi. Çık, terk et burayı ya. Sen mi alacaksın bunu? Hadi al.
信仰の対象 のため
Alıyor mu Lord'u bizimkisi?
Our turret is under attack.
倒れるわけにはいかない。
Lancelot bak. Lancelot. Abi direkt atlayacaklar.
Our turret has been destroyed.
Kopol çık oradan.
Initiate retreat.
Abi ben tavşanım şu an.
星は私の味方よ。
The enemy has slain Lord.
Ama hayır, olmaz böyle ya. Abi durun, bekleyin ya.
Initiate retreat.
Gözünüzü seveyim, bekleyin. Geliyorlar, direkt atlayacaklar. Ay çarpımız yok yani. Vereceğiz. Çok basit şekilde vereceğiz. Bu arkadaş da ne yapıyor? Lane itiyor oradan. Yapmayın be. Gözünü seveyim ya.
Our turret has been destroyed.
Ya oyun bitecek ki şu an. Nasıl defleyeceğiz? Neyle defleyeceğiz?
Our turret is under attack.
Kagura'mız ölü.
Our turret has been destroyed.
Kagura düzgün oynasa, safe oynasa var ya, bir şemsiyeyle kimi mimi tekler aradan çıkartır yani. Kule gitmesin, kule gitmesin.
Our inhibitor turret is under attack.
Kule gitmesin. Uf, Lolita'mız da öldü.
Ally has been slain.
Lord geliyor abi.
Our turret has been destroyed.
Oyun GG sanırım.
Our base is under attack.
Oo.
Request
Güzel maçtı ama eğlendim ben. Beyler elinize sağlık beyler. Mükemmel oynadınız. Ay. Yay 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 defeat. Siz demiyorsunuz mu ya? Hep kazanacağım videoyu mu atacaksın Itachi? Al, kaybettiğim videoyu da atayım arkadaşlar. Bazen böyle kaybedebiliyoruz. Fuck Moonton diyor. Bir Top Solo Esmeralda videosunun da sonuna geldik arkadaşlar. Top Solo Esmeralda böyle oluyor. Takımda işlevli hero'lar olsa çok güçlü. Yani gerçekten çok aşırı güçlü oluyor. Fazlasıyla güçlü oluyor. Sadece bizim ADC kendine çok fazla güvendi. Direkt sanki 500 tane çarpı varmış gibi rahatça Lord'a girdi. Lancelot geldi çaldı iki kere veya rakip takım geldi. Bir videonun daha sonuna geldik. Video izlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atarsanız sevinirim. Şöyle damage kısmında göstereyim size. Kendinize dikkat edin. Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. Görüşmek üzere.